Hepinize selam tarçınlarım. Bugün nereye gidiyoruz kankamla beraber?
Konsere.
Ne konserine?
Blackpink.
Evet. <laughs> Evet, şimdi biz üstümüzü giydik. İlk önce böyle e, akşam gideceğiz. Şimdi sabah gibi gözüküyor ama bakın akşam.
Işıktan dolayı.
Evet. Işık top gibi olduğu için <laughs> parfümümüzü falan sıkacağız. Onu hemen şöyle sıkalım. Kanka.
Bu arada çok güzel kokuyor.
Aynen. Kanka şimdi sana bir gözlük göstereceğim. Bir bu gözlük var. Güneş gözlüğü gibi de.
Kanka burnun çok kötü oluyor. Öyle onu bence takma.
Tamam. Bir de şu var. Bir sürü gözlüğüm var maşallah.
Bence bu olsun ya. Şeffaf, çok sade ve çok güzel bence.
Tamam. Ee, şimdi
Ben gözlük takmayacağım bu arada.
tamam. Kanka cüzdanın yanına al. Orada böyle şey falan alırız da. Hani sallıyoruz ya. Onun adı neydi? Sopa diyelim.
Lastik, lastik.
Sopa sopa.
<laughs> Lastik, lastik.
<laughs> Lastik falan alırız.
Tamam. Tamam, alayım ben cüzdanımı. Ay çekil kanka, bir önüne geçtin.
Kanka. Biz şimdi gidiyoruz. Orada görüşürüz. Bye. Evet şimdi arkadaşlar biz geldik. Ee, şöyle kartımız var. Ver o hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle dıt. Dıt. Şuradaki maskelerinizi takmanız lazım. Evet. Mecbur muyuz peki? Ee, evet mecbursunuz.
Ne kadar kadar saçma.
Bence de. Kanka. Konsere gittiğinizde geri çıkartabilirsiniz.
Tamam.
Tamam. Kanka şurada fotoğraf çekilme yeri varmış ama buraları gezelim ilk önce.
Tamam. Tamam, dışarıda da
Aa, niye kanka ya?
Oğlum ekran kimse yok ya.
Altı. Aynen.
Saçımı değiştireceğim ben.
Değiştir kanka. Kanka çıkar şunları ya.
Tamam, ben bunu yapacağım. Haklısın. Ben bunu yapacağım.
Tamam yap kanka.
Ee, rengi de mavi olsun.
Ben yapmayacağım.
Yo, ben de.
Hadi kanka. Kanka fotoğraf çekilme yeri var. Biraz da bakalım. Çekilme. Kanka çok karanlık.
Evet.
Dur şöyle. Şimdi şuraya gidelim. Şöyle. Kanka şimdi konser alanına geçeceğiz şurada ikinci katta. Herhalde otobüsle gidiliyor değil mi?
Aynen kanka, bence de hadi gidelim.
Oraya gidince yine kaydı açacağım. Kanka senin saçın geri değişmiyor.
Bu ne kadar saçma ya. Neyse. Çok kötü görünüyor bu arada.
Aynen.
Aha, ışınlandı.
Kanka dur buralarına bakalım.
Ben V I P kartla değiştireceğim.
Tamam.
Sahneye çıkarız öyle.
Kanka abartma, sahneye de çıkmayız. Kanka ben bunu alacağım. Ben bunu bırakacağım.
Ben de Blackpink olduğu için pembe. Ee, ben şu şunları koyalım ben en iyisi. Cüzdanımı da koyacağım. Bir şey olmaz, güvenim yok.
Kanka ödemedik. Buranın şeyi de yok ki. Neyse fiyatı yazıyormuş. Kanka dört yüz lira.
Allah verdim.
Kanka ben kartla ödeyeceğim. Kartımı alabilirsem.
Kanka seninki bu arada dört yüz liraymış. Benimki altı yüz lira.
Bir şey olmaz.
Kanka kalabalığa bak.
Kalabalık. Hmm.
Kanka oraya mı gidelim?
Kanka sahneye çıkalım ya.
Güvenlik mi bunlar ne böyle ya? Kanka.
Ya bir kartımız var.
<laughs> Kanka.
Ben sahnede duracağım kanka.
Kanka gel buraya.
Hayır hayır beni elleme.
Kanka. Affedersiniz geçebilir miyim buyurun. Kanka.
Efendim sahneye çıkmak yasak. Ya bir saniye. O, kanka.
Kanka.
Bir dakika dur. Bizim e, V I P kartımız var. Görebilir miyim hanımefendi? Bekleyin burada. Bekleyin.
Kanka.
V I P kartımı. Al bak üstünde ismim de yazıyor. Al. Peki istediğiniz gibi durabilirsiniz. Buyurun. Kanka sen de dur bak. Ben sahnede duracağım Blackpink'in yanında.
Kanka. Hayır.
Beni nerelere atıyorsun?
Kanka gör.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk the talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop, 안 봐도 척.
By one and two by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
Get 'em, get 'em, get 'em.
Straight till you don't like.
Whoa, whoa, whoa.
Straight till you don't like.
Ah, ah, ah.
Evet şimdi arkadaşlar e, konser bitti. Size de çektim bir kısmını. E, şimdi burada bitirmek istedik. Arkadaşım birazcık kıkırdanıyor ama <laughs> olsun.
Blackpink konserinden çıktık tabii ki de yani.
Çok heyecanlıydım. Geldik gördük. Şöyle ışıkları da yakalım. Oo, aydınlandık. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ee, evet e, ben çok yoruldum. Bir an önce eve gitmek istiyorum.
Ben de çok yoruldum. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşürüz.